Terör örgütü P K K yandaşları Almanya'da terörist elebaşı Öcalan posterleriyle yürüdü. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef alan sloganlar attı. Almanya AK Parti ve M H P'ye seçim çalışmaları için izin vermezken, terör örgütü P K K'nın H D P ile Düsseldorf kentinde gösteri yapmasına göz yumdu. Terör örgütü paçavralarıyla yürüyen P K K yandaşları Avrupa ve Almanya'da yasak olmasına rağmen terörist başı Öcalan'ın posterlerini açtı. Gösteriye katılan P K K yandaşları ve H D P'liler gösteride terörist elebaşı Öcalan için özgürlük talep etti. Alman polisi ise Türkiye ve Erdoğan hakkında çirkin sloganlar atan P K K yandaşlarının eylemlerini izlemekle yetindi. P K K'lı teröristlere göz yuman Almanya'da Adalet Bakanı Buschmann da AK Parti'nin Almanya'da seçim kampanyası yapmasını engellemek için İçişleri Bakanı Faeser ve Dışişleri Bakanı Baerbock'a mektup yazmıştı. Bu arada P K K yandaşları İngiltere'de de benzer bir gösteri düzenledi. Başkent Londra'da terörist başı Öcalan'ın posterleriyle yürüyen terör yandaşlarına İngiliz polisi müdahale etmeyerek göz yumdu.